Zombie Apocalypse.
Hadi gidelim.
Pardon, ne var? Şey var. Thompson.
Burak arkanda arkanda.
Gördüm de. Murat abi bittik biz. Biz bittik abi.
Nerede?
Burada Barış'ı sen Barış tut abi.
Hangarda.
Barış'ın canı daha az.
Hangarın içinde. Hangarın içinde.
Ah be. Ha burada Murat abi bana geliyor. Bana geliyor abi. Vurabilirsin. Senin şimdi yani. Beni vuran değil mi abi?
Yok.
Evet.
O değil miydi?
Onu öldürdüler şu anda.
Ben atladım çatınıza.
Süper. Demin birisi indi. Bir kişi daha düştü. Kim o? Ha.
Abi şurada adamlar var bak.
Watch out!
Murat abi şurada adamlar var.
Ben.
Var da.
Bak bak.
Millet hep bu tarafta ya.
Düşman görüldü. Watch out!
Bak bu tarafta abi. Murat abi şunu vursana ya.
Watch out! Watch out!
Ay ayar oldum şu Azerbaycan'la ya.
Yatırdım.
Helal abi. Ben bunu yumruk atayım bir saniye abi. Burası.
Dikkat et, adam var ama.
Tövbe estağfurullah. Sıkıntı yok abi.
Oğlum buraya gelen yok ya.
Murat abi o tarafa gidelim o zaman.
Aynen gitmemiz lazım.
Yanımıza drop düşmüş.
Murat abi şurada adam var. Şurada adam var.
Watch out!
Bunu vursana Ez abi. Geliyor bana. Benim ölümün orada.
Ya orospu çocuğu nereye yattın?
Aa ikinciyiz ha.
Kulede.
Öyle olmuyor. Ben Barış'a gidiyorum.
Kulede adam var.
Yakın mı lan? Sana yakın mı Barış? Aa Murat
Adam dibime gelmiş.
Kulede.
abi de düştü ya. Hanginize gideyim abi?
Fark etme, ben öldüm.
Git Murat'a git ya.
Ben öldüm, ben öldüm.
Kime yakınsan ona git.
Yerde yatıyor. Burak sana geliyorum.
Abi sana vurana ben yumruk attım.
Arkanda da seni öldüren kaçtı. Tam onu öldürüyordum.
Gördüm o şerefsizi. Murat abi şurada şurada şurada. Dikkat et. Yumruk at abi direkt bekle bekle. Gel buraya OÇ. Yere yatarak oynanmaz bu oyun. Haberiniz olsun. Geliyor Murat abi bize.
Düştüm. Ağaçtayım. Bomba geldi.
Tamam hepsi temiz. Nerede Barış?
Bana gelecek misiniz? Arkadayım. Ağaçta.
Geldim geldim gel. Ha, ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Bir anda komaya girdiler.
Adamda 8x var, MK var, ananı satayım.
Bunlar
AUK var.
Murat abi, Murat abi, Murat abi, Murat abi.
Watch out!
Bu taraf abi.
Watch out!
Murat abi arkanı dönme, arkanı dönme. Ha orada adam var. Tamam. Tamam tamam Barış oraya baksın.
Nereye?
Barış aynen orası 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 aynen. Sana gel, sana gelecek o. Ben Barış'a doğru oynuyorum abi. Sen kurtulursun zaten. Barış'ın orası kalabalık.
Bana istek atın, ben geleceğim.
Game over, seni duyuyorum.
Evin etrafında dolanıyor işte. Oo hala mı ya?
Tekrar görüşmek üzere. Sesim geliyor mu?
Adam yukarıda Barış. Sen yukarıda çık, ben de geliyorum.
Çatıda mı?
Yok, normal katta.
Tamam.
Normal katta.
Beyler sesim geliyor mu?
Aldılar ya. Geliyor geliyor aynen.
Ha, abi benim çıkmam lazım. Görüşmek üzere.
Tamam.
Tamam beyler.
Allah'a emanet.
Tamam hadi eyvallah.
Buraya gelirler ha. Ona göre Barış.
Aldınız mı orayı?
Murat abi sen de.
Aldım.
Ne bileyim.
Aldık aldık. Sende durum ne abi?
Vallahi AUG'u aldım, MK'yı aldım, takılıyorum.
Barış şuradakini vursana Barış. Barış da indi bak. Yavaş indi.
Adam var Burak.
Düşman görüldü.
Size doğru adam geliyor. Size doğru adam geliyor.
Hmm.
Aha bitti.
<laughs> Son kişiyi vurdum.
Helal abi.
Kenarlarda takılanlar var gençler, onları avladım. 8x'le.
Helal abi.
O bize bayağı şey sağladı. Oo, sen de iyi gitmiş ama benim kasarımı kasamamışsın. Burak.